Efendim asırlardır şırıl şırıl akan Tarsus'un ünlü şelalesindeyiz. Aslında Tarsus turizm açısından, tarihi doku açısından çok önemli ayrıcalığı var. Roma, Bizans ve Rumlar burada bir şehir hayatı yaşamış. Bir dönem yaşamış. Çok mistik bir havası var. Hem inanç turizm açısından hem tarihi mistik bir alanı var. Meşhur Tarsus Şelalesi'nde kıymetli Turizm ve Otelcilik Uygulama Müdürü, eski dostum, yani buranın gönül elçisi, turizm elçisi Tarsus'un kıymetli hocam Erhan Bozkurt var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Her bu istikameti kullanırken hocamızı mutlaka ziyaret ediyoruz. Bu şelalenin hikayesi var mı hocam?
Hocam şelalenin hikayesi Bizans İmparatoru Justinian Tarsus'u su baskınlarından korumak amaçlı Berdan Nehri'nin yönünü değiştirmek istemiş. Dolayısıyla yeni yönelen nehir böyle bir şelaleyle karşılaşmış. Bunu da bir tarihi doku olarak muhafaza etmiş yaşayan insanlar. Kısacası Bizans döneminden kalan bir hikayesi var.
Efendim hem tarihi hem mistik bir hikayesi var dedik. Hem inanç turizmi açısından da önemli. Bu şelale zaman zaman kesildiğini ve baraja döndürüldüğünü de biliyoruz. Özellikle bunları taşkınları önleme adına mı, sulama adına mı kullanıyorlar?
Takdir edersiniz ki bölge tarımsal açıdan da çok verimli bir toprakları var. Çukurova topraklarını biliyorsunuz, Türkiye'nin en verimli toprakları. Bunu suyu zaman zaman tarımsal sulamada kullanmak amaçlı barajda biriktirmek suretiyle veya yoğun su tabiri caizse yağmur sel felaketlerinden korumak için de belli dönemlerde kesilip barajda tutulmak suretiyle hem tarım sulamasında hem güvenli bir şekilde Akdeniz'e yönlendirilmesinde bu şekil uygulamalar var.
Görüyorum ki şelaleye özellikle yurt içinden, yurt dışından Mersin'e gelenler, Adana'ya gelenler mutlaka Tarsus Şelalesi'ni gelip burada bir fotoğraf çektiriyorlar.
Kesinlikle gördüğünüz üzere çok doğal bir görüntü. Kartpostal gibi. Yani Türkiye'de Manavgat Şelalesi ile birlikte ben Tarsus Şelalesi'ni çok değerli buluyorum. Görselde de öyle. Hem yerel insanlarımız gelip bir akşam vaktinde böyle bir bölgenin sıcaklığı itibariyle de serinlik ortamda oturup ailesiyle 3-5 hasbihal edip çay kahve içip gittikleri oluyor. Burayı kullanıyor insanlarımız.
Aynı zamanda bölgenin etrafında çay, kahve, yemek yiyebileceğiniz alanlar da mevcut.
Evet.
Çok mistik bir havası var.
Tarsus'un yöresel yemeklerini, bu tarz hizmetleri veren restoranlarımız, bu tarz mekanlarımız da var. Hem geleneksel mekanlar, şalgamcısından tutun, tabiri caizse fındık lahmacununa kadar, humusundan tutun, kebabına kadar buradaki esnaflarımızdan da bu hizmetleri almak mümkün.
Efendim yaz sıcakları artıyor. Artan yaz sıcaklarıyla buranın trafiği daha çok yoğunlaşacak arada manzara.
Kesinlikle öyle. İnsanlar akşam eve kapanmaktan ziyade açık havada doğal ve oksijeni bol mekanda gelip burada dinleniyorlar. Daha güzel vakit geçiriyorlar.
Evet efendim, Tarsus Şelalesi'ni birkaç cümle, birkaç kelam kıymetli turizm elçisi, gönül elçisi Erhan Bozkurt hocamla değerlendirdik. Sizin de yolunuz bu güzergahtan geçiyorsa mutlaka buraya uğramadan geçmeyin efendim.